Survivor iki bin yirmi beş heyecanı hız kesmeden devam ederken yarışmacıların adadaki mücadeleleri kadar özel hayatları ve mal varlıkları da gündem olmaya devam ediyor. Kulislerde dönen iddialara göre bazı yarışmacılar servetleriyle ada şartlarında bile lüks yaşamaya alışkın. İşte Survivor iki bin yirmi beşin en varlıklı isimleri ve şaşırtan mal varlıkları. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Genç yaşta televizyon dünyasına adım atan Batuhan, Survivor'a adım atmadan önce zaten büyük bir servetin sahibiydi. İddialara göre İstanbul, Bodrum ve Çeşme'de toplam değeri on beş milyon Türk lirasını aşan lüks villaları bulunuyor. Ayrıca beş milyon T L'lik Porsche Taycan Turbo S ve Ferrari dört sekiz Pista sahibi olduğu söyleniyor. Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu olan İsmail Balaban kazandığı ödülleri akıllıca yatırım yaparak değerlendirdi. Kırkpınar'ın ünlü başpehlivanı iddialara göre Antalya'da tarım arazileri ve otellerde ortaklıkları bulunan güçlü bir iş insanı. Ayrıca bir milyon Türk lirası değerinde lüks motosiklet koleksiyonu buz ile dikkat çekiyor. Futbolculuktan oyunculuğa geçen Serenay Aktaş servetiyle de konuşuluyor. bir milyon T L'den fazla değere sahip Hermes çanta koleksiyonuyla ünlü olan yarışmacının Lamborghini Urus ve Mercedes G altmış üç A M G sahibi olduğu iddia ediliyor. Milli boksör Adem Kılıççı, Survivor'da kazandığı ödüllerle hayatına yeni yatırımlar ekledi. İddialara göre spor salonları zinciri kurarak milyonlar kazandı ve İstanbul'da on milyon Türk liralık ultra lüks bir dairede yaşıyor. Lüks saat koleksiyonunun değerinin bir milyon Türk lirasını geçtiği konuşuluyor. Eski milli atlet olan Sema Aydemir, sporculuk kariyerinden sonra girişimciliğe adım attı. İddiaya göre İstanbul ve İzmir'de toplam otuz milyon Türk lirası değerinde gayrimenkul yatırımı bulunuyor. Her ne kadar Survivor'da açlık ve zorluklarla mücadele etseler de bu yarışmacılar adadan döndüklerinde ultra lüks hayatlarına kaldıkları yerden devam edecek gibi görünüyor. Sizce bu servetler gerçek mi yoksa iddialar mı? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın.